Ama muhalefette yani daha <clears throat> dine yatkın bir usluba yaklaşıyor. Özellikle Sayın Kılıçdaroğlu. Uslubu daha halim. Yani eskiden biz CHP'de böyle sözler duymazdık.
Evet.
Dindarca ve Müslümanca bir uslup. Bir de yani kindar, nefret dolu bir uslup değil. O yönden de iyi. Olgun, makul düşünen bir insan görüntüsünde. Fakat Kılıçdaroğlu'nun eğer konumu zayıf olursa CHP'ye gönül vermiş ama Sayın Kılıçdaroğlu vesilesiyle gönül vermiş insanlara da yazık olur. Yani yıkılacak bir binaya kimse taşınmak istemez.
Tabii.
Yani sağlam bir lider profili çizmesi lazım CHP'nin. Şimdi hazırda şu var diyorlar mesela, o gidecek, şu gelecek. Kardeşim adam daha yeni tanıyor Kılıçdaroğlu'nu.
Evet. Evet.
Yeni kanaati geliyor. Öbür adamı tanımıyor. Şimdi bu yani kum kamyonu değil ki adam binsin gitsin yani fark etmez desin yani.
Evet.
Değil mi? Yani lider çok hayati bir konu. Lidere göre durum değerlendirmesi yapılıyor. Yarın bir gün cins bir tip gelse CHP'nin başına olmaz.
Tabii.
CHP'nin bir konu kalmaz o zaman. Çok tehlikeli olur. Ama çok iyi bir insan gelir, olur. Mesela Kılıçdaroğlu efendi bir insan. Mesela vicdanlı olduğu anlaşılıyor. Makul yani. Mesela bir hainlik, efendim bir sinsilik, gaddarlık yapacak gibi görünmüyor. Ama biz bilmediğimiz, tanımadığımız adamlar yarın bir gün şak diye CHP'nin başına gelirse oraya Sayın Kılıçdaroğlu'na güvenerek yaklaşan insanlara yazık olur. Onun için ya Kılıçdaroğlu'nun durumunu iyice güçlendirsinler. Yani partinin sağlam insanı haline gelsin. Mesela İnönü gibi, rahmetli İnönü gibi. Mesela İnönü tepmez devrilmezdi.
Evet.
Değil mi mesela millet? Şey yapıyordu. Hatta CHP'de muhalefete düştü. Yani CHP içerisinde Ecevit'ten sonra. Buna rağmen yine etkisi vardı CHP içerisinde.
Evet.
Yani lidere güvenmek, lidere destek çıkmak çok önemli. İşte şu geldi, bu gidecek, bu geldi, şu gidecek, bu olmaz. Benim kanaatim bu.